Metin bu mu?
Evet.
Fe inkâne muttasilen oraya mı geldik?
Evet.
Tamam. O zaman orada, oradaysak ben niye bulamadım? Allah Allah. Müstesnayı okuyoruz değil mi?
Evet hocam.
Niye benim kitapta yok bunlar?
İlla'dan sonra devam ediyor.
Bu değiştirmişler. Eyvallah, benim kitapta bulamadım. Haydi sizin kitabınızla idare ederiz inşallah.
Hayırlısı.
Tamam, başlıyoruz değil mi?
Evet, başladı hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Şimdi istisnayı okuyoruz. Dedi fe in kana muttasilen. Eğer istisna muttasıl ise caze fil müstesna vechani. Müstesnada iki vecih caizdir. Herhalde kelamın menfi olduğunu söylüyor. Ve huve racih. Ahaduhuma ki ve huve racih. Birisi racih de odur. En yu'rabe bi'rabil müstesna minhu. Yani müstesna minhu i'rabıyla i'rab edilmesi. Yani müstesna min merfu ise o da merfu okunacak. Mansubsa mansub, mecrursa mecrur. Ala en yekune bedelen minhu. Tabi bu da yani ona bedel olmak üzere. Bedele ba'di min kül, yani tabi müstesna, müstesna minhu bir parçası olduğu için o zaman bedel ba'd min kül olmuş olur. Ve thani, ikinci vecih, en nasbu ala asl istisna. Yani kelam menfi olduğu zaman tabi illa ile olan istisnada e, istisnanın aslı üzerine mansub bırakmak da caizdir. Ve ve arabiyyun ceyyidun, o da güzel bir Arapçadır. Yani Arap diline uygundur diyor. Misalu zalike fi nefi, yani muceb olmadığı zaman tabi ona misaldi zaten. Nefideki misali kavlu zaten muceb olmadığı zaman ya ya nefi olacak ya ney olacak ya istifham olacak. İşte nefideki misal ve lem yekun lehum şuhedâ'u illa enfusuhum. Bak burada kelam menfidir. Lem yekun. Müstesna minhu şuhedâ'udur. İstisna illayladır. Bak enfusuhum gelmiştir. Yani şuhedâ'uya şey olmuş. Bedel olmuştur. Yani ona tabi olmuş, ona bedel olmuştur. Ecma'atis seb'atu ala raf'i enfusuhum. Kur'an-ı seb'e hepsi enfusuhumu marfu olarak okumuşlar, yani bedel yapmışlar. Ve kâle Teala başka bir ayette ma fealuhu illa qalilun minhum. Yine istisna illayladır. Kelam gayri mucebtir. Menfidir yani.
E, şey illa kalilun e, olarak okunmuş. Yani vava bedel olarak, müstesna minhuya bedel olarak illa kalilen de okunmuş. O da nesfe istisna üzerine mansup olarak. Ama biz dedik tabi kelam-ı menfi bu şeyde yani mucebin dışındaki e, istisnada eğer istisna muttasıl ise şey daha itba daha iyidir. Yani bedel olması daha tercih edilmiş. Kara es-seb'atu, Kur'an-ı Seb'a okumuş. İlla İbn Amir, İbn Amir dışında bir raf'i kalilin. Kalilenin kalilin raf'asiyle okumuşlar. Ala ennehu bedelun minel vavi. Yani e, vava bedel olmak üzere fi fealu. Fealudeki vava bedel olmak üzere. Yani keennehu qile ma fealehu illa kalilun minhu. Hani mübdelu minhu fi hükmü sukut ya. Yani diyorlar mübdelu minhu yok hükmündedir. Onun için yani sanki böyle denilmiş. Ma fealehu illa kalilun minhu. Yani sanki oradaki vav yok, kalilun zaten faildir. Ve kara İbn Amir vahdehu. Sadece İbn Amir illa kalilen okumuş. Bir nasbi. Biz dedik tabi o da yani e, Arap diline uygundur ve güzeldir. Ve misaluhu fi'n nefi nehi. Gayri muceb dedik menfi. Ne, nefi, nehi ve istifham. Nehideki örneği kavluhu Teala ve la yeltefit minkum ahadun illa imra'ateke. Şimdi la yeltefit nehidir. Ahadun müstesna minhtir. İlla imra'ateke eğer okusak zaten istisna üzerine mansup etmiş oluruz. İlla imra'atuke okusak o zaman ahaduya bedel yapmış oluruz. Ve kuriye bir raf'i ve nasbi. Hem raf'iyle bu okunmuş hem nasbeyle. Ve misalu fil istifham yani illa illa imra'atuke illa imra'ateke. Zaten biz de dedik ikisi caizdir ama itba tercih edilmiş. Ve misalu fil istifham. İstifhamdaki misali kavlu Teala ve men yaknatu min rahmeti rabbihi illa dallun. Rabbinin rahmetinden ümidini kim keser? Ancak sapık olanlar Rabbinin, Rablerinin rahmetinden ümitlerini keserler. Bak ve men yaknatu min rahmeti yani la yaknatu. Bak ben şey kamusta e, kafiyenin şey kafiyenin müellifi Seyda Mele Halil o şey diyor. Diyor istifham şey istifham-ı inkaridir. Yani bu kelam e, gayri mucebte e, dedikleri istifham yani nefi, nehi ve istifham diyorlar ya. Oradaki istifham diyorlar istifham inkaridir. Zaten o da nefi gibidir. Ve men yaknatu min rahmeti rabbihi zaten burada istifham inkari olunca yani la yaknatu min rahmeti rabbihi. Rabbin rahmetinden ancak dal yani sapıklar ümitlerini keserler. Yani eğer o öyle olsa zaten o da şeydir. Yani yani o bunun bilinmesi iyidir. Çünkü bazen istifhamda bakıyoruz şey olmuyor. Yani bedeliye tercih edilmiyor. Hangi istifhamlarda? İnkari olmayan istifhamlarda. Yani nefin hükmünde olmayan istifhamlarda. Dolayısıyla baktım kamusta o öyle diyor. Diyor ki şeyde istifhamda istifhamı inkari ise durum böyledir.
O da zaten menfi hükmündedir. Ecma'ati seb'atu bak alel raf'i alel ibdali mined-damiril müstetiri fi yaknatu. Yaknatu'da müstetir olan damire bedel yapmak üzere hepsi raf'a yapmışlar. Fi yaknatu. وَلَوْ قُرِئَ الضَّالِّينَ بِالنَّصْبِ عَلَى الْاِسْتِسْنَاءِ لَمْ يَمْتَنَ. İlla dâlin de okunsan istisna üzerinde o da caizdir. Peki okuyabilir miyiz? Dedi velakinnel kıraate sünnetün mütteba'a. Kur'an'da gelen kıraat ittiba edilen bir sünneti, bir yoldur. Yani biz ondan vazgeçemeyiz. Eğer kıraatlerde yoksa bu kıra bu Arapçaya göre caizdir diye biz okuyamayız. Yani düşüncesi budur İbn-i Hişam. Ve in kâne munkati'an. Kelam gayri muceb ve İslam munkata ise fel hicaziyyun yucibune nasbehu. Hicaziler diyorlar nasbe vaciptir. Ve el lugatul ulya ve en yani yüksek derecede olan, yani tercih edilen lügat de onlarındır, Hicazilerindir. Ve lihada bundan dolayı hadi Mele Yunus bende kitap yok. Ecma'ati seb'atu ala nasbi fi kavlihi teala Kur'an-ı Seb'a nesb üzerine icma etmişler bu ayet-i kerimede. Ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'az zanni. Yani hiçbir bilgileri yok bu konuyla ilgili. Ancak zanlarına tabi oluyorlar. Yani zannettiklerine tabi oluyorlar, uyuyorlar. Şimdi bu burada illa tiba'e min ilminden şeydir, istisnadır. Ve zannın ilimden olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla istisna munkatahtır. Yani illa o zaman lakin manasındadır ve nasbe üzerine gelmiştir. Yani illa tiba'u ilmin mahalline bedel olmamıştır. Eğer bedel yapsaydık zaten lafzına bedel yapamazdık. Şimdi belki söyler. Çünkü lafzına bedel olsa illa da, şimdi bu min zaidedir. Min zaide illadan sonra zaide olmaz. İlmin bed, lafzına bedel ol, olsa o zaman minin min illa, illa min ittibai olmuş olur. Orada da bu min gelmez. Min nefide zaide olur. Dolayısıyla zaten bedel değil, yani bedel olsa da lafza değil mahalline bedel olacaktı. Ama burada burada nasbeyle okunmuş zaten istisna üzerindedir. Ve kavli Teala yine başka bir ayette ve ma li ahadin indehu min ni'metin tucza illa ibtigaa vecihi rabbihil a'la. Bak burada da yine ve ma li ahadin indehu ni'metun illa ibtigaa. Burada yine min zaidedir. Min zaidedir illa ibtigaa nasbeyle gelmiştir. Eğer bu bedel olsaydı yine nimetin lafzına bedel yapamazdı. Biraz önce dediğimiz gibi çünkü mübdelu minhu sukut hükmündedir. Aynı zamanda bedel, mübdelu minhu'da başında olan o amil ya harfi cer neyse bedel üzerinde de düşünülür. E, nimetin dediğimizde o zaman o min illa ibtiga, illadan sonra gelmiş olur. Halbuki bu min nefide zayde olur, şeyde gelmez. İlladan sonra illa nefi bozduğu için orada olmuyor. Ama mahalline bedel yaparsak minin ilgisi yok zaten. Eğer bedel olursa mahalline bedel olacak. Yukarıda olduğu gibi.
Bak ya zaten diyor bak. وَلَوْ اُبْدِلَ مِمَا قَبْلَهُ eğer illa tibâ'a zanni ya illa ibtigâ illa ibtigâ veci rabbil a'la bu ikisi eğer makabillerine bedel olsalardı la kuriye bi rafi illa tiba. O zaman illa tiba'u okunacaktı. Ve illa ibtigâ'u okunacaktı. Bunlar raf'ıyla olacaktı. Niye? لِأَنَّ كُلًّا مِنْهُمَا فِي مَوْضِعِ رَفْعٍ. Çünkü her birisi raf' hükmündedir. Niye raf' hükmündedir? İmma ala ennehu fa'ilun bil... Bak bak eksik var sizin kitapta. Hele Yunus.
Evet hocam.
Ne varsa orada söyle. Bak ben kitabımı açamadım. Ha, burada bir eksiklik var.
Bakayım.
Orada diyecek yani min ni'metinle min ilmin diyecek. Ondan sonra diyecek ne küle minhuma.
لِأَنَّ كُلًّا مِنْهُمَا فِي مَوْضِعِ رَفْعٍ اِلَّا ابْتِغَا
Ondan önce
Seyda.
illa. Hocam yok, bir yanlışlık yok. Var mı?
وَلَوْ أَبْدَلَ وَلَوْ أَبْدَلَ مِمَّا قَبْلَهُ لَقُرِئَ بِرَفْعِ اتِّبَاعُ وَابْتِغَاءُ لِأَنَّ كُلَّ مِنْهُمَا فِي مَوْضِعِ رَفْعٍ.
yanlışlık var. Yok. Yanlıştır işte. Orada şeylerden bahsedecek. Bak bir, bir nüsha, bir nüsha, nüsha, başka nüsha yok mu?
Hocam bendeki nüsha en üst seviyedeki nüsha. Yani en iyi tahkik edilmiş nüsha yok o dediğin.
Bendeki nüshada da yok hocam. Ben de yeni nüsha bu. Bende de yok.
Orada bir yerde çıkartmanız lazım. Başka çaresi yok. <laughs>
Çıkmıyor. <laughs>
Ya benim ben nüshayı açamadım. Ee, belki bu nüshada ola.
Bir dakika şurayı bir...
Şimdi biz burada eksiklik niye eksiklik var diyorum bak. Şimdi bak diyor li enne kulle min fi mevdu raf'in. Raf' mevduunda olan min ni'metinle min ilmindir. Niye raf'tir? İmma ala ennehu fa'ilun bil cari vel mecrur. Ya mesela min ilmin, min zaide ilmin takdire merfu. Lehu min failidir çünkü ma itimat etmiştir car mecrur nefiye. Ni'metin min zaide ni'metin merfu li ahadin. O da maya itimat ettiği için. Yani ya faildir bunlar. E, o, o, o car mecrur da el mu'temed ala nefi. Her ikisinde de nefiye itimat etmişler. Car mecrur nefiye itimat ettiği zaman amel yapar. Ve imma ala ennehu mübtede'un tekaddeme haberu aleyh. Ya da her birisi yani ni'metin de ilmin de takdir merfu ikisi de mübtedadır. Haberleri makableri o car mecrurlardır. Dolayısıyla bak bunlara üzerine konuşuyor. Ama siz burada bir, bir şey şey etmesek, takdir etmesek, yani orada bir şey düşmediyse direkt enne kule minhuma ittiba ve ibtiga gider. O onlarla konuşmuyor ki. Şeyi konuşuyor. Söyleyin. E, nimetin ve ilmini konuşuyor. Ama diyor eğer onlara bedel olsa raf'a ile okunacak. Niye? Çünkü nimetin ve ilmin takdirleri raf'adır. Mefhum?
Evet.
Evet hocam.
Mele, Mele Levent.
Evet hocam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Dediğim yatıyor mu kafaya?
Hocam kafada boşluk var benim, biraz oraya yatıyor elhamdülillah.
Yatıyor yatıyor. Şimdi o olmazsa olmaz.
Buna uygun bir boşluğum var yani.
Mele Yunus. Araştırırız. Bir dahaki derste hatırlat, hatırlatın, bulursak söyleriz. Bu, o, o eksiklik odur. Tamam. Bak lekuri'e bi rafi illa ittiba' ve illa ibtiga tabi'an li mahalli ni'metin ve min ilmin diyecek. Li enne kule minhu. Ondan sonra devam edecek. Evet, devam ediyoruz. Ve temimiyun yücizune el ibdal. Biz dedik istisnai munkatata, munkatı istisna, evet, istisnai munkatata raf'a Hicazilere göre vaciptir. Ama temimler ne diyorlar? Yücizune el ibdale. Diyorlar ibdal da caizdir. Ve yahtarune el nasbe. Ama diyorlar nasbe muhtardır. Bedel caizdir ama nasbe daha iyidir. Kale şair, bak şair demiş ve beldetin leyse biha enisu illel ya'afiru ve illel isu. Haydi meleği yukarı çık. Yani rube beldetin. Nice şeyler var, beletler var, memleketler vardır. Leyse biha enisu. Onlarda enis bulunmuyor. Yani onlarla zaman geçirilecek, onlardan istifade edilecek, onların yanında oturacak enis odur. Yani on, onda ünsiyet bulduğun kişiye enis diyorlar. İllel ya'afir, ancak ya'furlar vardır. Ve illel is, ancak is. Evet. Şimdi diyor ya'afir cem'u ya'fur ve huve azzabül a'fer. Ee, şey diyorlar, e, ceylan. İs de diyor el ibil. Yani burada o şeyde kullanılmış. Bazıları başka manalarda da kullanıyorlar. Yani bu, bu, bu manada kullanıyor. Yani şeyler, yani yabani hayvanların yavruları var. Yafir aslında yafur, yani yabani eşeğin, e, e, is de devenin e, olarak kullanıyorlardı. Gerçi is burada da zaten deve demiş ama yafura şey demiş. Demiş e, e, azzabül afer, yani ceylan. Yani sadece orada hayvanlar var. Başka kimse kalmamıştır. Bak burada illel ya'afiru enisuya bedel olmuş. Feübdiyel ya'afiru vel isu min enis. Ya'afir ve is enise bedel olmuş ve leyse min cinsi. Onun cinsinden değildir. Çünkü insan yani enis değil normalde. İnsan munkatadır yani. Demişe bak bedeliyet de caizdir. Kofiler bu tabi şeyler, temimler bunu diyorlar. Şeyler ne diyecekler Hicaz'e? Diyorlar ki bu şiirdir. Zaten zarurettir. Zarurete itibar edilmez. Ve zekertu eyden, yine zikrettim şeyde metinde ennel müstesna bi gayrin ve siven mahfudun daimen. Dedim gayr ve sivenle olan müstesna sürekli mecrurdur. Niye? لِأَنَّهُمَا الْمُلَازِمَانِ لِإِضَافَةِ لِمَا بَعْدَهُمَا. Çünkü kendilerinden sonra gelen isme izafe olmaya lazımlar. Yani sürekli kendilerinden sonra gelen isme mudaf olurlar.
Fekullu ismen yakau ba'dehuma fehume mudafan ileyhi. Onlardan sonra gelen her isim bu ikisi o isme izafe olur. Felizalike yelzemuhul hafdu. E o zaman onların müstesnası onlardan sonra geliyor. O da mecrur, onlardan sonra gelen isme mecrur ise o zaman müstesnaları mecrur olacak. Yani yelzemuhu yelzemu ma ba'dehuma yani müstesnahuma el hafd. Ve enel müstesna bi hala ve ada ve haşa dedik. Bunlarla olan müstesna yecuzu fil hafdu ve nasb. Yani masız olduklarında hala, ada, haşa. Cer de caizdir. O zaman harfi cer olarak onları düşünüyoruz. Nasb da caiz o zaman fiil olarak. Bak fel hafdu zaten diyor ala en yukadderne hurufe cerrin. Bunlar cer harfleri olarak takdir edilmek üzeredir. Ve nasbu nasbe de ala en yukadderne ef'alen istetere failun. Yani mebniyun ala en yukadderne. Ef'alen istetere failuhunne. Yani nasbleri de failleri müstetir fiiller takdir edilmek üzere ol, olmaktır. Yani yani failleri müstetir olan fiiller olarak takdir edildiklerinde o zaman nasbedir. Vel müstesna mef'ulun, o zaten müstesnaları da onlar mef'uludur. E mef'ul mensuptur. Hâzâ huve sahih. Sahih budur. Ve lem yücevviz es-Sibeveyhi fil müstesna bi'ada gayre nasbi. Ama Sibeveyhi demiş tamam hala hala haşada tamam da adada nasben dışında caiz nas, nasben dışında caiz görmemiş. Niye? لِأَنَّهُ يَرَى اَنَّ لَا تَكُنْ اِلَّا فِعْلًا. O diyor ada sürekli fiil gelir. Harf-i cer gelmez. Ve la fil müstesna bi haşa gayre cer. Ha demek ki bak haşadaki müstesnada da cerranın dışında düşünmemiş. Niye? لِأَنَّهُ يَرَى اَنَّ لَا تَكُنْ لَا harfen. Demiş haşa da sürekli harftir. O zaman Sibahi sadece helada onlara katılmış cumhure. Bu diğerlerinde onlara katılmamıştır. Devam ediyor muyuz Mele Yunus?
Sekiz buçuk dakika var. Yetişir gibi.
Sümme kultu vel bavaki kalan mansubatlar. Şimdi mansubatları sayıyoruz ya. Şimdi kalan mansubatlar diyor. Haberu kana ve ahvatiha. Birisi kana ve ahvatların haberleri yani söyleyin ef'al-i nakise. Ve haberu kada ve ahvatiha. Bunlara ef'al-i mukarebe diyorlar. Bunların şerhleri gelecek. Yani mukarebe diyorlar aslında içlerinde mukarebe harfleri de var, şuru harfleri de var, şey de var. Raca harfleri de var. Ama hepsine yani tesmiyetül kül bir ismül cüzü olarak kullanıyorlar. Hepsine ef'al-i mukarebe diyorlar. Ve yecibu kevnu mudaren. Tabi mukarebe e, mukarebe fiilen haberi mudar olması vaciptir. Muahheren anhu ondan sonra gelir. Yani haber mukaddem olmaz. Ef'al-i nakisede olduğu gibi. Ra, yani ef'al-i nakisede mukaddem olduğu gibi. Rafi'en damiri esmaiha. Tabi haberleri aynı zamanda isimlerin damirini rafa eder. Yani haberlerinde isim müstetirdir. Şey, e, fail müstetirdir, isme racidir. Kendi isimlerine.
Mücerrede min en ba'de ef'al şuru'. Bunların içinde biz dedik ya bazı şuru fiilleri var. Onlar gelecek şerhte. Ef'al-i şuru'tan sonra haber ensiz gelir. Mudarettir ve en gelmez. Niye? Çünkü şuru hemen başlamak üzere yapılır. E, en de istikbali ister. Onun için şuru'u ifade eden ef'al-i mukarebelerden sonra yani onların haberleri başında en gelmez. Ve mekrune biha ba'de hara ve hlevleke. Hara ve hlevlekeden sonra enle gelir. Bunlara raca fiilleri diyorlar. Çünkü raca ummaktır. Ümit istikbala yöneliktir. En de istikbali istiyor. Onun için bunların haberlerinde en gelir. Ve nedere tecerrudu haberi asa ve evşeke. Asa ve evşekenin, evşeke haberlerinin ensiz gelmeleri, yani de enden mücerred gelmeleri azdır. Yani bunlar da çoğunlukla enle geliyor. Aslında asa racadır. Yani enle gelmesi vacip olması gerekir. Ama ümmülbab olduğu için, yani en belirgin fiil olduğu için bu bab, babta onda caiz görmüşler. Demişler bazen şeyle de yani ensiz de gelir. Evşeke de aslında ef'ali mukarebedir. Ef'ali mukarebe, mukarebede çoğunlukla şeyle gelmesi gelmesidir. E, ensiz gelmesidir. Ama bu çoğunlukla enle gel, gelmesinin nedeni biraz diyorlar onda manası değişmiş. Yani o, o mukarebelik manası ondan çıkmış. Ve ihtiranu haberi kade ve kerebe de kade ve kerebenin haberleri enle gelmeleri de azdır. Ve nedere ihtiranu. Tecerrudiye atıftır. Yani ve nedere ihtiranu haberi kade ve kerebe. Niye? Çünkü bunlar mukarebedir. Yani yakınlığı ifade ederler. E, o yakınlık da şey, şeydir. E, daha fazla şuru'a yakındır. Dolayısıyla enle gel, gelmemeleri daha uygundur. Onun için haberleri enle gelmesi azdır. Nedere ihtiranu haberi kade. Zaten onun, onun için Evşeke'de onu öyle söyledik. Dedik normalde o da az enle gelmesi gerekirdi. Niye? Çünkü o da mukarebedir. Ama e, o diyorlar mukarebelikten biraz uzaklaştığı için başka biraz şey manası e, onda olduğu için raca manası şey etmiyor. O, o çoğunlukla enle gelir. Yani en, haberi enle gelmesi gelmemesi azdır. Ve rubbama rufi'a sebebiyyu bi haberi asa. Bazen sebebi bir isim asan haberiyle merfu olur. Biz dedik normalden bak bu ef'al, ef'ali mukarebenin haberleri fiili mudari olur. Onlarda fail müstetir olur ve isme raci olur. Bazen demek ki asanın haberi isme zahir gelir. Ama sebebi sebebi dediği yani o ismi zahirde bir damir olup şeye raci'tir. Ee, isme raci'tir. Mesela bak fefi kavlihi ve mâzâ asel haccacu yebluğu cühduhu. Bak burada yebluğu cühduhu asanın haberidir. Normalden burada damir müstetir olup haccaca raci olması gerek, gerekirdi. Haccaca. Ama ne olmuş? Sebebi rafa etmiş. Yani cühdüyü rafa etmiş. Ama cühdü niye sebebidir? Çünkü bak damir var, haccaca racidir. Yani yani sebebi yani onu o bağlantıyı sağlayan bir damir var. O ne diyor orada Mele Yunus? Bir şey çıktı ama.
Bak fimen rafa'a cühduhu. Tabi cühdü'yü merfu okuyanlar. İşte diyor bu şiirde şüzudani. İki şüzuz var. Birisi şeydir. E, e, yebluğu cühduhu. Yani asanın ensiz gelmesi, bir de şey olması. Yani, yani normalden zamiri raf'a, raf'a yapmamış. İsmi zahiri raf'a yapmış. O şüzuz dedi yani yani e, nüduriyet anlamdadır. Yani az kullanım anlamındadır. Yani şüzuz dedi yani şey odur. Yani istimal açısındadır. Bu bitti. Ve haberu ma humile ala leyse, mansubatlardan birisi de budur. Leyse haml edilen e, edilenlerin haberi. Hani ma, la, la te ve ismu ina ve havatiha, hurufu müşebbehu bil fiil dediğimiz yani fiile benzetilen harflerin isimleri de o da mansubatlardandır. Yürüyor muyuz Mele Yunus?
Devam.
Niye?
üç dakika var hocam.
A, a,
Burayı da bitirelim. Konu başı şurada kalıyor. Ha gerçi burası şey değil mi?
yok, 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 yok.
Tamam.
Biz tam şerhe geldik.